Almanca öğrenmek isteyenler için bugün 5 temel mesleğin anlamlarını ve bu mesleklerle ilgili örnek cümleleri paylaşacağız. Birinci kelimemiz Psychologe, psikolog. Örnek cümle: Der Psychologe hilft den Menschen. Türkçe anlamı psikolog insanlara yardım eder. İkinci kelimemiz Architekt, mimar. Örnek cümle: Der Architekt entwirft Gebäude. Türkçe anlamı mimar binalar tasarlar. Üçüncü kelimemiz Musiker, müzisyen. Örnek cümle: Der Musiker spielt Gitarre. Türkçe anlamı müzisyen gitar çalar. Dördüncü kelimemiz Designer, tasarımcı. Örnek cümle: Der Designer kreiert Mode. Türkçe anlamı tasarımcı moda yaratır. Beşinci kelimemiz Gärtner, bahçıvan. Örnek cümle: Der Gärtner pflegt den Garten. Türkçe anlamı bahçıvan bahçeyi bakım yapar.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.